Abi bizim ortak kanal adlı bir kanalımız var. Bakarsan sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bak hemen ilgimi çeken thumbnail bak. İlgimi bu thumbnail çekti. Çiğ köfte mukbang.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte çiğ köfte mukbang yapıyoruz. Bu sefer prodüksiyonu büyüttük. Gittik 60 liralık aldık. Bunları yemeyeceğiz büyük ihtimal. Buyur kardeşim.
Benim ilgimi bu thumbnail çekti abi.
Yemeyeceğiz
Mukbang lazım bize. Benim ilgimi şu thumbnail çekti bak. Bunlar çekmedi bak. Bu da çekti bir tık. Bu çekmedi abi. Ne aldığınızı göstermeyin. Bu gizli bir şeyler var. Bak bu da çekti. Sanki bir şey yapacakmış gibi. Bak bak. Reis iş üstünde beyler. Bak gördünüz mü? Thumbnail'a bak. İş üstünde klasmanında. Bu ne hocam? Gelişir gelişir bu gelişir.
mi?
Hocam gelişir hocam.
<laughs> Bu arada acı sos aldık yanında.
Hocam gelişir. Sesi düzelt. Sesin neyi bozuk? Amına koydum. Ses bozuk mu lan?
Yani
Eko var arkadaşlar. Eko var. Yankı var. Tamam sikerim. Eko var.
konular konuşacağız ama bir iki yiyelim bence şu an.
Ben de çok tatlı oldum bak. Şu çocuk şu an yemeğe odaklanmış. Bak izle. Bu çocuk yemeğe odaklanmış. Bu çocuk sikinde değil. İzle.
Da bir kanalla ilgili konular konuşacağız ama bir iki yiyelim bence şu an.
Bak. <laughs> Acıkmış.
Aynen arkadaşlar, çok açız biz. Ben sabah kahvaltısıyla duruyorum.
Ben de.
Kaçta yaptın?
19 10'da yaptım diye biliyorsun.
Ben de onda yaptım.
Reisin dudakları bu çocuğun dudakları fena ya. Vallahi çok güzel dudakları var.
Şu acı sos dökmen lazım, nar ekşisini dökme bu.
Allah çarpsın. Kocaman duduşları var amına koyayım ya. Kocaman lan.
Nar ekşisi hangisi?
Baksana abi.
Konuş lan bari. <laughs>
Dur. Ne konuşayım, sen konuş.
Bunlar demedi Poli, öpesim geldi.
Ana şey aklıma geldi.
Ne?
Senin videoda üstüne gelmişti ya bu.
Ne?
<laughs> Oğlum, çok çok
He.
Ahmet'e kola aldık.
ilginç çok ilginç video değil mi amına koyayım?
Dur şunu aç.
Şu mu acı sos?
Aha şu kanka.
<laughs>
Nerede acı sos versene.
Ay izle izle. Sol.
Şunu aç.
Şu mu acı sos?
Aha şu kanka.
<laughs> Şu samimiyet benim videolarda var mı beyler? Şu samimiyet benim videolarda var mı beyler? Yok bizde. Bizde bile yok bunlar ya. Baksana şu klaslı kestin mi?
Ahmet'e bir tane kola aldık. Ahmet zaten koladan başka.
Klas abi klas.
Bu arada bura benim
İçiyorum da.
<laughs> Yorum at bari.
yeni evim değil. <laughs> Söyleyeyim.
Yorum atacağım, paylaşacağım bile, videoya atacağım.
Aynen. Sülük gibi.
Bu arada bir şey diyeceğim. Böyle paket alınan çiğ köftenin tadı yok abi. Çiğ köfte dediğin oradaki adam dürüm yapacak. Böyle şu beni sarmıyor mesela. Beni harbiden çok güzel yaladı. Keşke dudaklarını yapsam ah. Yarısı bitti amına. <laughs>
Ya ben bunu parmaklıyorum sonuçta.
O da parmaklıyorum diyor amına koyayım. Beyler ne yaptınız siz? Ortak kanal. Ortak kanal ne yaptınız siz ortak? Oğlum 10 numara video yalnız ha. Bak arkada çamaşır asık. Harbi 10 numara şu an videoda samimiyet var biliyorsunuz mu? Harbi var. İnşallah bir de sohbet ederler. Bir saattir gulu gulu izliyoruz ama biri çiğniyor, o parmağını sokuyor. Bir de inşallah sohbet olur.
Ver koyalım.
<laughs> Sadece yemek yemelerini mi izleyeceğiz amına koyayım? Sohbet etmeleri lazım değil mi?
Bandırayım direkt.
Tatlı lan bu.
Evet. Barbekü
Baksana bütün parmakları aldı video karşısında, helal olsun. Nasıl yok amına koyayım. <laughs> Fakirlik diye yok yok estağfurullah. Oğlum benim arkamda havlu asılı, farkında mısın ya? Arkamda havlu asılı. Bu da samimiyet. Ben bunu kaldırmadım. Şurada da asılı. Bak yandaki sandalyeye bak ama. Bunda da asılı havlu. Eğer bunlar böyle bak benim yatağım da toplu değildi. Bir arkadaş rahatsız oldu. Adres yollasam çiğ köfte yollar mısın abi? Ben yollamam. Belki ikili ortak kanal belki sana bir kıyak yapar. Nasıl samimiyet amına koyarım.
Pezevengin evladı benim bulduğunda oraya düştüm. Bak bir tane limon yok. Ay çekirdek. Oğlum bu ne lan bütün çekirdek.
Oğlum bu video ASMR değil mi amına koyayım? Samimiyetsiz samimiyetler.
Prodüksiyonu değiştirmişler ama.
Bu video ASMR değil mi?
Eskiden nasıldı ki?
Niye sohbet etmiyor bunlar? Bayrampaşa'da oturan paralı abone olabilir, olabilir. Pezevengin evladı. Konuşmayı unutmuşlar. <laughs>
Arkadaşlar şu anda çok aç olduğumuz için
Oğlum bu çocuk senden daha aç kanka. Bu çocuk inanılmaz aç ya. Çok acıkmış bu çocuk. Bir yemek yiyin ondan sonra konuşun bari.
Tansiyonum yerime geldi ha.
yani ikimiz
Baksana reis çiğ köfte yiyor yandan, bir de atıştırmalık olarak bir tane daha çiğ köfte atıyor yandan. 10 numara, 10 numara.
bir kelime konuşacak şeyde değiliz.
Şundan bir tane yiyelim konuşalım.
<laughs> Oğlum keşke bir editör şu dürümlere ağzı sokuş anlarını şey yapsa amına koyayım. Hangisi? Ortak kanal, ortak atmışlar kanka. Bak şu adamın dürümü ağza sokuşa bak.
Bir kelime konuşacak
Şundan şöyle bir alt arkaya müzik vereceksin şöyle ufaktan. Bir de yavaşlatılmış sahne, bir de zoom beyler bak. Hemen kafada hesapladık. Zoom'u da koyduk.
şeyde değiliz.
Şundan bir tane yiyelim konuşalım.
10 numara olmadı mı beyler? 10 numara olmadı mı? Böyle ufak editler yapacaksınız abi. Böyle ufak değdirmeler yapacaksınız. 10 numara oldu abi. Böyle olacak. Ya bak İbne Mert bekle okuyacağım. Ben bu donate'i biliyorum. Tanıdık. Onun Twitter mizah. Panno piçi. Medipol'den. Bunlar da Medipol'den.
Arkadaşlar bu arada zorunluluktan yani yemedik.
Bu ikili sınıf arkadaşım. Aa sağdakinin içeceği yok lan. Soldaki ayran içiyor.
Bu da gitmiş ASMR açıyor bize. Hayır bundan bir tane daha var.
Oğlum ondan niye bir tane daha aldınız amına koyayım?
Almıyorum.
Aa sağdaki kola içiyormuş. Ananı sikeyim canım çok çekti lan. Ağzım sulandı ananı götünden.
Olmadı birini kardeşlerimize götürürüz. Eve gideceğiz ya.
Çekiliş yap abi, çekiliş.
Hayır yani bir artı falan diyor.
Oğlum canım çekti amına koyayım ya.
Saat 12 olmuş beyler. Yapacak bir şey yok yarın.
Haftaya arayacağım seni.
Harbiden bu arada çiğ köfteyle kola içilmez. Bak ortak kanal. Sağdaki çocuğa söyle bir daha kola içmesin. Tamam mı? Okey. Kapat abi, acıktım. Ben de acıktım ya.
Aynen.
Donate'leri okuyacağım. Geldi geldi. Şunu bir halledelim, şu videoyu bir izleyelim kankam. 3 donate daha var. Hemen 8 dakika önce Yusuf Yasin. <laughs> Okumayacağım sizinki. Yarrağımın kafası. <laughs> Tamam okuyacağım, şaka.
Ahmet seni daha net görmeye başladım. <laughs> Kanka bunu niye şuraya koydun ki? Maskeyi vermeyecek. Aman abi.
Hocaya start nasıl yok? Amına koyarım.
Oo.
Arkadaşlar kolanın tadında şampuan gibi bir şey var. Ah buyur.
O nasıl iş amına?
Şimdi başlıyoruz artık.
Aynen.
Oğlum korona var. Az önce bu parmakları yaladı. Aldı bundan buna verdi. Bu parmakları yaladı. Bu da bir şey yapmadı. Böyle bir şey olabilir mi beyler ya? Korona diye bir şey var abi. Böyle bir şey var. Cellat mı geldi? Bak bir gün küfür edeceğim, ondan sonra aramız bozacak arkadaşlar. Ne videosu bu? Çiğ köfte mukbang. Arkadaşlar bu videoya ulaşmak istiyorsanız hemen yorumlar kısmına tak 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 tak. Bu arkadaşın kanalına abone olmak istiyorsanız gidebilirsiniz. Ben bir tane daha ilgi çeken bir videoya bakacağım. A31 yazdığı için baktım. Bak başlıkta A31 yazıyor arkadaşlar.
Sizlerle birlikte Samsung Galaxy A31'in kutu açılımını yapıyoruz.
Benim ilgimi çekti.
Yeni telefonum arkadaşlar. Bu telefon İstanbul'dan alındı. Babam İstanbul'dan alındı ve şu an benim olduğum yere geldi. Bıçağımı alayım.
Reis adres madres gözüküyordur.
Var ama
Bak onlara dikkat et reis. Video izliyorsan adres madres gözükmesin.
kutu açmayı beceremiyorum.
Sonra sana dildo gönderirler. Aa ne oluyor? Baskın yedi lan. Aa! Baskın yedi bak bak. Anne çıkar mısın ya? La koltuğa bak. Kalite. 3200 liraymış.
Şöyle bir.
Maşallah reis, güle güle kullan inşallah. Amına koyayım reis, 5 dakikada açamadım bir paketi ya.
Niye açılmıyor lan?
Reis harbiden niye açılmıyor? 4 dakika oldu reis ya.
Şöyle bir şunu bırakalım.
Webtekno olsa şu an parçalamıştı telefonu amına koyayım.
Garanti var. Garanti kaskosu var. Çalınmadığı müddetçe
Yorumlara bak. Bence ben de inşallah alacağım 4 ay sonra. Kutu çok şiddet gördü abi. Oğlum yorumları niye baktırdınız bana? Yorum yokmuş ki beyler. Dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım? Bıçak kesmiyor.
her tarafı dışı şurasının tarafı yanlış bilmiyorsam USB bir jelatin gösterdim. Dışarıdan gösterdim.
Reis en sonunda kapıyı açmış.
Dışına
Bakayım ya. Aa!
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalım ben Emir, ben de Ahmet. A Way Out'un 5. bölümüne.
<laughs> İkisinin de video sikinde değil. Bak bak. Girişe bak. İkisinin de video sikinde değil. Kameraya bakıyorlar ufaktan. 3 kişiye çekmiş. İzle. İkisinin de sikinde değil.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalım ben Emir, ben de Ahmet. A Way Out'un 5. bölümüne karşınızdayım.
Lan 5. bölümde daha... Ha bu yok, burası ileriymiş.
Aa, dur dur dur.
İlerisi mi lan burası?
Bize gelmesin.
Yok ilerisiymiş ilerisiymiş, tamam. Kanalın adı abi ortak kanal. Az önce link attım. Bak bir tane daha link atayım size. Abi son kez yalayıp gitsem olur mu? Ya belalı Serp siktir seni. Ben nereden? Ha sen abone oldun değil mi 15 dakika? Dalga mı geçiyorsun canım? Spoiler yiyeceğim. Doğru, o da doğru. Neden video gelmiyor? Efsane videolar gelecek.
Merhaba arkadaşlar, Takal'dan ben Emir.
Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle birlikte şöyle yapayım. Bir üzücü bir de çok güzel bir, aslında iki üzücü mü oluyor? Şu an bir havaya at bir.
Yo.
Şöyle.
A Way Out'u biz vermemiştik. Evet, 2 üzücü.
Arkadaşlar iki üzücü bir güzel haberimiz var. İlk kötüyü sen söyle.
Ananı sikeyim beyler, hazır mısınız? Koltuk demedi. Yıkılmaya hazır mısınız? Şu çocuğun bacağından gözümü alamıyorum. Siz göremiyor musunuz? Şundan kendimi alamıyorum. Beyler sıfır kollu değil mi? Beyler üzücü habere hazır mısınız? Sağdaki de Medipoldog. Hazır mısınız beyler? Samimi samimi şu bacağın klaslık. Yorumları kapatmışlar. Aa!
Arkadaşlar A Way Out 2 %97'de takıldığı için 5-6 defa denediğimiz için ya hatta 7 GB'lık bir şey %97'de takılıyor. Videodan bir hata olduğu için gitmiyor YouTube'a.
Aynen.
Biz de atmamaya karar verdik.
3'ten devam edeceğiz.
Aynen 3'ten devam edeceğiz.
2'yi kusura bakmayın, başka bir yerden seyredebiliyorsanız seyredin, 2'yi sonra geri gelin. İkinci haber arkadaşlar, şu anlık video atamıyoruz zaten
A Way Out'un ikinci, kendilerince ikinci A Way Out'un kendilerince ikinci bölümü kankamço. Almancı Falcon 100 bit atmış. Abi neden sağ üstte ikinci camı açık, bir de 100 bit için Mesut'tan. 100 bit için 7 TL yaparım. 7 TL yaparım kanka, biliyor musun? Yapılır. 7 TL yapılır yapılır. Aga yapma.
elimizdeki stoklar çok
Dur arkadaşlar, daha bir tane kötü haber geldi. Bir susun dinleyelim, devamını dinleyelim.
güçlü bir video. 10 GB'lık bir video 10 GB sayılıyor bizim A Way Out.
Oo çokmuş.
O videolarını atamıyoruz çünkü bir yandan biz bir şeyler oyun oynarken bir yandan yüklerse internetin biraz ağzına <laughs> 100 megabitlik de
Anasını sikerim.
Komik beyler, gülseniz amına koyduklarım. Komik. Video 10 GB çok lan bu arada. Oğlum videonun çok 10 GB olması çok amına koyayım. Video kayıtları mesela Valorant videosu. Valorant videosu bile 50 dakikalık. Bu arada spoiler yediniz beyler. <laughs> Valorant videosu çektim. <laughs> Evet. Tadımız kaçtı değil mi arkadaşlar? Benim tadım kaçtı. Amına koyacağım, açılmıyor. Arkadaşlar %97'de takıldı bu orospu evladı video. Ya atamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Amına koyduğum videosu %97'de takıldı. Açıldı amına siktiğimin.
Arkadaşlar merhaba, benden uzun
Zafer beyler, spoiler yediniz. Oğlum ben size yayınlara gelmeyin dedim. 13'e 3 yenmişiz. Spoiler yediniz beyler. 26 dakikalık bir video kanka. 8 GB ham hali. Spoiler yediniz artık. Yapacak bir şey yok. Yavşak dolu. Yapacak bir şey yok. Tamam, ben size bunu unuttururum. Bir iki ay sonra yüklerim videoyu. Sıkıntı yok. Valorant izlemem ben. Valorant sildim ben, kanser oyun. Valorant'ın ben de artık açılışta kapattım. Valorant açılmıyor açılışta. Bıktım amına. Bık.
De olsa yani 100 megabit bir yere kadar işliyor. Bir de zaten
100 megabit nasıl bile oğlum, 100 megabit'i 100 megabit bir internetle eğer upload'un amına koyayım bir cümle kuramadık. Upload'un 100 megabitse 100 GB videoyu 10 GB videoyu 10 dakikada atarsın lan. Spoiler yedim dislike. Yapma kanka. Lütfen bak ben onu o kadar uğraşacağım.
bir güzel video atamadığımız için ben 3 gün sonra 3 gün tatile gidiyoruz kısaca 3 gün sonra biz.
Ya asıl nedenimiz köye gidiyoruz, internet Aynen.
Oğlum soldaki arkadaş köye diyor. Sen niye tatil ediyor? Güzel. Beyler bak. Köye mi tatile mi beyler? Hangisi? Erzurum'a tatil. Hangisi beyler? Köye mi gidiyorlar tatile? Bence soldaki soldaki çocuğa inanıyorum. Bence de soldaki çocuk. Ben soldaki çocuk. Köy. Miami'ye köye gidiyoruz. Ben soldaki çocuğa bak.
Atamadığımız için ben 3 gün sonra 3 gün tatile gidiyoruz kısaca 3 gün sonra
Ya asıl nedenimiz köye gidiyoruz, internet Aynen.
biz. Ben 3 gün sonra tatile gidiyorum. Ahmet
Tatile gidiyor. Beyler tatil köyüne. Tatile gidiyor arkadaşlar. Sikerim sizi bak. Yalan mı söyleyecek bu çocuk?
bir hafta sonra gelecek benim LGS'si yüzünden.
Aynen.
Ondan sonra
La LGBT. Beyler roleplay yapacaktım yapamadım. LGBT roleplay. Bekleyin bir daha yapacağız.
Ahmet bir hafta sonra gelecek benim
Dur dur donate geldi bir saniye. Oy, hemen okuyacağım Oji Bulut. Bekle dayıcım. Hoş geldin bu arada. Teşekkür ederim. Devam edelim.
Aynen.
LGS'si yüzünden. Ondan
Hoş geldin bu arada. Teşekkür ederim. Nasıl ikinci kez yaladım? Nedenini anladın sen. Devam edelim.
sonra arkadaşlar çoğunlukla vlog tarzı videolar gelecek.
Oğlum LGBT'yi kaçırdık beyler.
Spoiler.
Pardon pardon. Tam kaçırdık bir daha.
Ben 3 gün sonra tatile gidiyorum. Ahmet bir hafta sonra gelecek benim LGS'si yüzünden.
Aynen.
Beyler ben bunları yapamıyorum. Farkında mısınız amına koyayım? Bunlar olmuyor.
Ondan sonra arkadaşlar çoğunlukla vlog tarzı videolar gelecek. Spoiler vermeyeyim ama sadece vlog tarzı gelecek.
Sikişeceklermiş. Aa!
Türünü, cinsini.
LPG.
Büyük ihtimal arkadaşlar GoPro ile çekeceğiz yani kafa açımızdan çekilecek bu videolar.
Ama olmazsa da telefon.
Olmazsa elimizle çekeceğiz yani. Başka çare yok arkadaşlar. Özür dileriz bu yüzden. Kusura
İyi haber yok amına koyayım. İyi haber dediler. <laughs> Beyler çok ince bir şaka yaptım. Fark ettiniz mi?
Beyler 10 numara şaka, 10 numara ha. Harbi 10 numara şakaydı beyler. 10 numara şakaydı. Bunu herkes düşünemez. Bunu harbi herkes düşünemez. 10 numara şakaydı. Amına koyarım nasıl yok. Lan çocuk senden zengin amık dolu. Adam tatile gidiyor amına koyayım. Bizim köyümüz yok. Tatile gidecek yerimiz yok. Evet. Bu kanalı daha inceleyeceğim. Bir saniye. Bu kanalı <laughs> şuraya koyalım. Content bitti ama bu kanala giriş yapıyoruz beyler. Content.